Fas mutfağına hoş geldiniz. Servisimizi çoktan açmışlar. E, ama ben karşıya oturmanın daha uygun olacağını düşünüyorum kocacığım. Ne dersin? Evet, servisi hemen çevireceğim senin için. Fas mutfağına hoş geldiniz. Hadi kocam sen de gel. Evet, ilk olarak soğuk başlangıçlar geldi.
Sen bize anlat bakalım, bu ne?
Bu taze fasulye. Üzerinde lime limon var. Bildiğiniz zeytinyağlı taze fasulye. Al bakalım.
Aldım.
Güzel. Sen de ye bakalım küçük kuş.
Gerçekten harbiden taze fasulye abi bu.
Ama Fas mutfağı bu arada yani Türk lezzetlerine benziyor değil mi?
Bence de benziyor. Şu bayağı bizim taze fasulye yani.
Bu ne be?
Mango falan mı yoksa? Ejderha yap kendini. Neymiş?
Ya ben bunu tanıyorum ha.
Kabak olabilir mi?
Çıkartam. Abi evet ya.
<laughs> Görüntüsünden anladım.
Bakın.
Ama o kadar kötü bir kabak. Bunun içine ne koyayım?
Yani böyle kokulu kokulu değil mi? Evet, çorbalarımız geldi.
Abi çorbalarımızı koyuyor. Ne çorbasıydı bu?
Harida.
Harira soup. Hadi bakalım. Ya ben şunu üstünden kaldırsam mı artık be? Ben bu, bu benim pek hoşuma gitmiyor.
Tamam tamam kocacığım. Tamam kocacığım. Tamam.
Bakıyorum da sen de kaldırdın ama benim dememi bekliyor musun?
Ben bundan tam olarak sevdim mi sevmedim mi? Love hate bir şey yaşıyorum buna.
Kocam hemen çorbasına başladı. Gördüğünüz gibi.
Ya ben acıktım biraz da.
Tanımla çorbanı.
Domates çorbası, içinde mısır var.
Ziya.
Pardon, nohut var içinde. Bildiğimiz domates çorbası.
Doma domates, doma domates.
Güzel mi?
Bir daha bakayım.
Tatlı domatesler.
Ya bir saniye, ben bir soğuk anlatıyordum.
Kötü değil.
Mesela burada bir soğuk daha var. Çorbaya geçmeden önce.
E, tanımla dedin.
Olsun, sen hemen çorbayı yedin. Mesela burada zeytinyağlı bir patlıcan. Bakalım şimdi tadalım. Tam var ya Türk usulü. Bir de bunda bir et suyu var. Bir tatsana.
Tadayım. Şuraya koysana.
Abi geçenkinden farklı sanki kocacığım. Güzel.
Geçenkinden net farklı hayatım bu arada.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Aşırı güzel.
Çok güzel. Ben geçen gelen soğuklarda bir şey beğenmemiştim. Bu güzel olmuş.
Aa, muhteşem. Tamam, şimdi ben çorbayı puanlıyorum. Şimdi ben bir çorba içeceğim. Şimdi bolca sebze bulunan bir domates çorbası. Sebze ve nohut.
O nohutlar aynı mısıra benziyor bu arada.
Bolca dereotu var. Görüntüsünü gösterelim. Üstten çekmiştim ben onu. Üstten çekmiştim.
E tamam o zaman göstermişsin işte.
Ha, gösterdim size, hatırlayın.
Hatırlayın.
Harida. Ben yine de bu çorbayı içemeyeceğim.
Gerçek mi?
Bunalttı beni biraz.
Sıcak değil mi? Sıcak.
Bunalttı, bunalttı. Ben şu soğuktan yiyeceğim. Şunda gözüm kaldı. <laughs> Şu tuhaf şeyde.
<laughs> Kabakta mı?
<laughs> Evet.
Ya onun içinde bir şey var aslında, bildiğimiz bir tat ama ne olduğunu ben de tam anlayamadım.
Ya ben de anlayamadım.
Böyle vanilya mı desem?
Ya bak buna. Evet, buna böyle kokulu bir baharat karıştırmışlar.
Evet. Nasıl? Hala güzel mi?
Hala güzel.
Allah Allah.
Ama böyle kokulu kokulu bir kabak. Sen bunu sevmezsin değil mi?
Ben onu sevmem. O kadar kokulu şeyleri ben yemem. Çorba güzel bu arada. Yenir. Gayet iyi.
Evet, anam babam çorbası yani. Gayet Anadolu, Türk usulü.
Hayır ya, bizim Türkler domates çorbasının içine nohut koymuyor. Bu bayağı Fas usulü.
Hayır kanka, onu mu diyorum ya?
Tadı mı?
Ama yani mesela Türkiye'de bunu bir Anadolu'da içebilirsin, anladın mı? Garip değil, Asya mutfağı gibi gözükmüyor tadı.
Tadı öyle. Ama çorbaya nohut koyuyorlar mı?
Ya ben onu mu dinliyor, diyorum aşkım?
Ne diyorsun sen?
Bak şimdi bir düşün.
Düşünüyorum.
<laughs> Şimdi mesela bu çorba domates çorbası olarak düşünme.
Evet.
Mesela Anadolu'da özellikle İç Anadolu, İç Anadolu mesela Ankara, Çankırı oralar mesela olabilir, tamam mı?
Anadolu'da. Ya Anadolu dediğin yer ne? Ankara mı mesela? Tamam. Evet.
Mesela bir köyde birinin kapısını çaldın.
Bir şey söyleyeceğiz de korktuk mu? Bir şey söyleyeceğiz. Sen dedin karnım aç teyze. Sana geldi bu çorbayı verdi. Der misin? Aa!
Bu Fas çorbası.
Sen nerelisin ya? Sen Faslı mısın teyze der misin?
Bu Fas çorbası. Ben bunu Fas restoranında içtim derim artık.
Ya kocam içmemiş gibi düşün.
<laughs> Tamam tamam. Doğru söylüyorsun. Evet, bu konuda haklısın.
Gerçekten yani arkadaşlarımıza başka nasıl anlatacağız ya?
Tamam.
Evet. Bizde böyle bir çorba yok ama olsa da garipsemeyiz yani. Çünkü bizim lezzetlere çok benziyor. Ben soğuklardan yiyeceğim.
Evet, bizim lezzetlere gerçekten benziyor bu arada. Ben zaten benzemese kesin yemem. Peki fasulye hakkındaki düşüncelerin neler?
Taze fasulye ben sevmem.
Bu da harbi bayağı taze fasulye.
Aynı aynı. Ama soğuk meze.
Ekmek yedin mi?
Ekmek yemedim.
Aa, ekmek de yiyelim.
Abi ekmek çok güzel.
Şöyle bir ekmekleri var abi.
Ah, thank you.
You're welcome.
Evet, şu anda tavuk bastila geldi. Size göstermek istiyorum. Başlangıç olarak Chicken Bastila isimli yemekleri geldi. Allah. Denemek ister miydiniz? Chicken Bastila. Hemen dene. <laughs> Böyle sunumluk yaptım. Reklamdaymışım gibi. <laughs> Hadi gel yiyek kocam. <laughs> Chicken Bastila yiyeceğiz şimdi. E, chicken derken çıtırtıyı duymanız gerekiyor. Chicken Bastila kırılıyor.
Hadi.
Çıtırtıyı duyduk mu?
Çok çıtırdasın diye eziyor.
Fas şarkıları beni oynatıyor kocam. Şimdi bakın yiyorum. Güzel.
Gerçekten mi ya?
Bence evet aşkım. Nasıl olduğunu tarif edeyim. El açması, baklavalı yufkayı düşünün. Yani ne kadar ince. Kat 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 baklava yufkası, içine tavuk, üstüne cheddar peyniri. İçindeki tavuk da bu arada ızgara gibi mi? Bir tat bak.
Ben daha yemedim.
Güzel bu arada. on üzerinden sekiz veriyorum. Tavuğu biraz kuru. O yüzden iki kırdım.
Benim çıtırdığımı kimse duymadı.
Ya ben oraya çıtırt diye ses koyarım.
Tavuğu kuru. Belki limonla yersek daha güzel bir hal olur.
Aynen ya. Bu adamlar boşuna limonu koymuyor, anladın mı? İyi fikir mi? Berbat mı? Limonu da kuru çünkü.
Tavuğu ıslattı biraz.
on üzerinden puanla.
Buna benim puanım altı.
Sen kimsin ya? Bize burada şey yap. Çık dışarı.
Tahmin etmiştim çünkü sen kuru tavuktan nefret edersin.
Nefret.
Bunu ikinci kez yapıyorsun. Dışarı çık.
Nefret abi ya. Sen etmez misin?
Ben kuru tavuktan nefret etmem. Allah'ın verdiği nimete nefret mi olur?
Kocam yani. Baksanıza şuna bakın benim kocama. Ne kadar tatlı biri, ne kadar uyumlu, ne kadar efendi. Arkadaşlar bu arada bu adamlar bizim bunları ziyan etmemize acaba üzülüyorlar mı diye düşünüyorum.
Biz ziyan etmiyoruz, yanlış anlamayın. Öbür yemekleri de güzelce yiyip sizlere anlatabilmek için.
Yiyebilmek için. Çünkü çok fazla veriyorlar. Ben burada yemek yedikten sonraki gün yemek yiyemedim. <laughs>
Aynen, sen buradaki etten bayağı kötü olmuştun. Böyle çömlekte pişirdikleri bir et getirecekler az sonra.
Hayır hayır söyleme. Şşt.
Şşt, kes burayı.
Kes burayı kes. Allah'ım yarabbim, söyle, göstereceğimiz yerler hakkında ne diye spoiler veriyorsun kocacığım ya?
Ya sen de hep bana kızıyorsun ha.
Aşk olsun.
Evet, kızıyorsun hep.
Üstüne dökme. Gel. <laughs>
<laughs> Senin yüzünden bunu ayaklarımıza falan seriyoruz. Bu öyle bir şey değil. İşte böyle. Fransızlar böyle yiyor. Ne? Olmadı mı?
Bir şey diyemem. Evet, en son bebekler yiyor böyle. Bu arada size söylemek istediğim çok önemli bir şey var. Biz normal vakitte böyleyiz. Artık YouTube'da iyice alıştığımız <laughs> için.
Aynen ya. Biz normalde gerçekten böyleyiz.
Vallahi biz böyleyiz yani. Böyle <laughs> saçma sohbetlere güleriz. Hayat arkadaşınız en iyi arkadaşınız olsun. Değil mi kanka?
Aynen. Mikrofonu bu kadar eğilme ya. Bu mikrofon alıyor senin sesini bak.
He. Alıyormuş.
<laughs>
İşte geldi. İşte bu harika. Bu var ya, bu muhteşem bir yemek. Harika bir yemek. Kuskus diye geçiyor. Fas kuskusu. Is that couscous right?
Couscous with mixed vegetables.
Geldi.
Tangier.
Bakın bakın bakın. Bu burada yapıyorlar. Bunun içerisinde fırında pişen bir et geldi. Tadı inanılmaz. Gerçekten etin en kaliteli, en güzel yerini kullanıyorlar. Şimdi bu ana yemeğimiz. İki kişilik ana yemek. Ya bu kuskus var ya, manyak bir şey.
Heh, anlat. Mikrofon yaptım sana. Şöyle şöyle tutup konuşabilirsin istersen.
Hey, o benim bıçağım. Benim bıçağım. Olamaz. Kocam kaşığımı verdiği için şimdi bu kuskusu mecburen.
Kuskus çatalla yenir ki zaten.
Abi kuskus muhteşem bu arada. Muhteşem. Bakar mısınız? Köftelik bulgura benziyor ve çok güzel. Ay bir de şunu göstereyim size bak. Bu ne biliyor musunuz? Karamelize olmuş kuş üzümü ve soğan. Kırmızı soğan karamelize olmuş. O kadar güzel ki bu yemeğe tatlı bir tat veriyor. Mesela şöyle alıyorum bunu. Burada havuç var. Altında kuskus yemeği. Tabağım. Sen bunu sevmediydin.
Yok, sevmemiştim.
Ben de Egeli ağzı var ya. Sevmediydin. Bakalım.
Hep güzelleri kendine aldın.
E biz arkadaş değil miyiz? En iyi. Karı koca değil miyiz?
Sen şunu ver.
Hayır. Hayır. Et çok iyi bu arada.
Etimiz de bu şekilde.
Et var ya.
Benimki testi de biraz taşa dönüşmüş. Hmm. Bak.
Benim çok sert.
Hı. Bunu al, onu yeme. Ya arkadaşlar, Fas kuskusu tarifi bu arada. Ben geçen geldiğimde çok beğendiğim için bakmıştım. YouTube'da var. Böyle Faslı teyzeler falan yapıyor. Ya bir bakın, çok güzel. O kadar güzel ki. Çok güzel ya. Ben bu kuskusa var ya on üzerinden on veriyorum. Hele ki şu karamelize olmuş tada. Ben şunu deneyeceğim bu arada.
Bayağı lahana o ya.
Evet, lahana ama nasıl bir lahana ya? Ben geçen de bunu diye denemedim. Sen denedin mi?
Denedim. Şekerli bir lahana.
Güzel mi? Yalan.
Ha, güzel mi?
Iy, sen ye bunu be. Siz eğer yapacaksanız Fas kuskusuna kesinlikle tavsiye etmem arkadaşlar. Lahana koymanızı. Sen bitirdin mi yemeğini?
Yo, bir yandan yiyorum. Ben sana bakıyorum sadece.
He. Bizim testide et pişirmek niye aklımıza gelmemiş? Hı.
Testiyi nereye atacağız? Fırına mı? Ya biz de şeyde pişiriyoruz işte.
Ama nereye atıyor? Ateşe atıyor bunlar. <laughs>
Ateşi nereden bulacağız?
Ya sen ne? <laughs> Taş devrinde mi yaşıyorsun? <laughs>
<laughs> Hayır, öyle demedim. Evde yani, evde.
Yes, okay.
Okey.
Yes, thank you so much.
Yes.
Şimdi tatlı çağır. Topla topla mı? Topla topla işareti yaptı. Tatlı gelmiyor mu?
Bilmem, galiba gelmiyor mu?
Ya da çay, çay servisleri vardı.
Aa, doğru.
Aa, thank you. Thank you so much. Şimdi Fas çayı göreceksiniz. İğrenç bir şey. İğrenç.
Şovu iyi ama.
Şov iyi.
Çok iyi değil mi? Eve gidince ben de sana çayı böyle getireyim.
Ay lütfen yapma. Thank you so much. Hmm. Thank you. Thank you so much. Köpüklü. Bol köpüklü nane suyu içmek ister misiniz? O halde Fas'a gidin.
<laughs>
Çok kötü be.
on üzerinden puanla.
Sıfır ya.
Üstüne dökecektin az kalsın.
Sıfır yani. Sıfır.
Tatlıya geçelim.
Evet, hazır mıyız? Ben ve ilginç tatlım. Nasıl? Nasıl bak bak. Ha vallahi bunu bu defa ezmedim. Kendi çıtırtı.
Evet.
Affedersiniz, idrara benzeyen.
Aa.
Aşkım bu çok kötü bir şey. Bir içsene. Bu var ya berbat bir şey. Allah affetsin yani. Güzele güzel, kötüye kötü yani.
İlaç olsa içilmez.
Hakikaten.
Boş ver, bırak. Ne yapayım?
Ya bunu var ya köpürtmeseler bu kadar belki daha güzel olur.
Adam haklı dedim. Adam haklı.
Evet, olabilir. Şimdi tatlımızı yiyorum. Ay bu tatlı da bu arada. Yine baklava yufkası düşünün. Kat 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 kat. Arasına da magnolia muhallebisi. Şimdi yiyorum, çıtırtıya bakalım. Sen çekemiyorsun. Bir de sen ye, ben seni çekeceğim.
Tamam. Çıtırtıya bakalım. Şimdi ben yiyorum.
Ha, tatlı nasıl bu arada?
Ben bu tatlıyı sevmedim ya.
Ben çıtırlatırken ağzını kendi mikrofonuna tutuyorsun.
<laughs>
Benim ağzıma tut.
Tamam.
<laughs>
Tamam, bu bayağı çıtırdıyor bence.
Aynen. Bence çok güzel bu arada. Ben sevdim yani. Gayet hafif bir tatlı, tadı kıtırtılı, çok güzel. Ben bu tatlıya on üzerinden sekiz veriyorum.
Neden?
Yani iki puanı para verip almam, o yüzden kırdım.
Portakallı ya. Adamlar portakal getirmiş yanında.
Hmm.
Vardır bir bildikleri. Bence bu arada muhallebisi de portakallı. Ben o yüzden sevmedim.
Muhallebisi portakallı değil.
Net portakallı.
Ya, tamam şef, tamam. Bir koklayayım.
Ya portakal kokuyor ki zaten.
Dur dur, bekle bekle.
Ne yapıyorsun? Sıfırlıyor musun? Onun tadı gerçekten kötü bu arada.
Evlat olsa sevilmez bu çay.
O ne ya öyle? <laughs> İlaç olsa içilmez dedim. Benim örneğim daha iyiydi. <laughs> Koklayacağım dedin ilk önce.
<laughs>
<laughs>
Bak, nimetle şaka olmaz. O farklı bir şey. <laughs> Hayır aşkım.
Bir de siz bakın şunun tadına.
Nereye gösteriyorsun ya?
Neli abi? Bak adam da diyor portakallı diye.
Ah! İnan ki kertenkele indi kırmızı renkte. İnan ki kırmızı renkte bir kertenkele indi şuradan.
Ciddi mi?
İnan olsun. Ama onu yakalaman imkansız. Şu vazonun altındaki yere girdi. Bakın.
Burada ayağına ayağına gelmesin o şimdi.
Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ben neyi sevdim size söyleyeyim mi?
Neyi?
Şu kıtırı. Bunu çok sevdim.
Ya bu bayağı baklava ya bu.
Hmm.
Bunun içine Antep fıstığı koy, şerbet dök, baklava olsun.
Aynen.
Baklava yani.
Evet ama full kıtır böyle. Anladınız siz.
Senin elin miydi o?
Ya hocam ya lütfen beni korkutma.
Ya aşkım ne böyle böyle gıdıklıyorsun beni <laughs> bir yandan.
Ya birbirimizi korkutmayalım lütfen ya.
<laughs> Bir yandan sizle konuşuyor, bir yandan bir eli benim bacağımı gıdıklıyor.
<laughs>
Ben sadece kendi bacağımı korumaya çalışıyorum.
Kimden?
Herhangi bir şeyden.
Ya saçım nasıl ya? Neyse hadi. Daha bir şey verecekler mi artık?
Hayır. Tamam.
No, biz bir tiklendik ya. Bir şey oldu bize böyle.
Aynen aynen kocacığım.
Senin yüzünden.
Evet tamam. Daha bu restoranda başka bir şey vermiyorlar. Şimdi biz buradan çıkıyoruz. Hadi bu defa da yine siz çıkın.